Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Tarık Aras. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber ellerimizi yıkamanın önemini göstereceğiz. Mikroplar, ellerinizi yıkamazsanız sizi hasta ediyor. He, önce böyle bir şeyinizi alıyorsunuz. Sabunlu suyunuzu. Sonra karabiberli suyunuzu alıyorsunuz. Elinizi buraya sokuyorsunuz ve sonra böyle.
Evet, bak nasıl mikroplar kaçtı.
Evet arkadaşlar, bakın mikroplar nasıl kaçıyor. Aynen böyle kaçıyor arkadaşlar. Yani bundan korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu karabiber. Bakın. Yani mikrop olsa ben de değdirmem elimi. Bakın. Aynen bu şekilde. Bakın. Görüyor musunuz nasıl gidiyor? İşte ellerinizi yıkamazsanız böyle olur. Hepinize, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.